Bir aracı alabilir miyim? Hiç gel ufuk alma beni de Araç bug'da mı ya? Araç mı geldi? Hala bitmedi mi <laughs> maçları ya? Abi bombalıyor şu an. Lan bayılmadı mı? İçeride bir baygın, mi? bir baygın var orada. Bassak mı diyeceğim de bunlar ayrı ekip değil mi? Aynen abi ayrı. Altta oldu. Benim, benim, benim kilim geldi. Benim, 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 Çok benim, benim, <laughs> benim, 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 çok çok çok. Ben flexible. Etrafı bir gezeceğim. Bir tur Altır abi tasım çok kırık Buradan. Şöyle. Hadi be. İçeri girdim. Bomba var abi 3 tane bende. İçerisi full kaynıyor. Yakın mı oyun? Uzak mı? bilemiyorum. Çukurdan biraz baygın yapmaya çalışalım ondan sonra geçeriz. Alan da var Aynen çıkmak zorundalar. Aracı alalım araçları beyler. Her patlak var garajda var, garajda var abi. Kanka aracı alıp gitsenize ya. Beni bırakın. Hayır hayır tamam. sen ne yapacaksın tamam, ufuk ufuk gelsin tamam ufuk ufuk yanıma gel. Kanka aracı alın gidin. Aracı alın o köprüden çıkın tamam mı? Gidin evlere. Onlar buradaki araçları binmeye çalışsınlar hani biraz daha... Aynen sen orada bekle tamam mı? Birbirimizi bu şekilde daha rahat koruruz. Tamam şuradan çık. Araçları bir test ederler. Memoların taraftan gitmezler. Koşarak gitmesinler abi. Tam gözükmüyor. otlar var. Bak bir adam. Alacak. Alacak birinde. Açıktan. Açıktan koşuyorlar. Yukarıda oh, var. Cipe gidecek abi. Yunus var. Motora bindi birisi. Aldım aldım aldım. Ne var? Var mı? Gördüm abi. Şurada var da bindi abi. Tamam, ikisi tamam. de düştü. Bu vazda geliyor. Tamam, tamam. Geri gitti. Bagiller kaldı ya. Onlar topuk. Yani ya bu bagi önceki. Yedin, ölüyoruz. Zaman. Maalesef abi kit yok bu arada. Ne o binin giderim o zaman ya. Herkese Allah. yetecek kadar kitim yok. Abi bekle bekle şey bekle. bekle. Yani. Aa o yok, çocuklar yok, da bıraktım. öldü galiba. Bir tane bıraktım. Kalanlar da bak Bunu SLM var ya. Abi Yunus'ta bir şey kalmadı ha. Yunus ne abi, basacaksın? Kitap. Abi yani, hiç Ben de bir kit. bırakıyorum. kit bırakırım. bir kit bıraksana, bir kit bırak o zaman. Bıraktım. Ben de basıyorum. Ben de, ben de, ben de, kit, de, ben de kit bıraktım. Abi. Ay aldı. Bırakıyorum. Bıraktım. Abi ben Yunus, düşecek abi. abi. Acil bas. Bunu sargı verebilirim. Yunus sargı ah, bırakırım. Yok düştü. Kan, kaldırman, kaldırman lazım. Kaldırman lazım. Alıyorum. Alıyorum. Ha biz bir de bir şey öleceğiz. Biz de öleceğiz değil mi? Kaç saniye. Bir dakika var abi daha. Çok çok sargıyı bas İlkin. İlkin sargıyı bas. Tamam. ilk sargı basacağım abi. Çok çok çok. Lan bende de sarık kaldı sadece. <laughs> Yo yetişir yetişir. Kaç tane sargı var versin? Kanka iki tane var sadece. Bir tanesini bastım. Şu an Değeni de bastım. Abi. abi. şu an evet. ölüyorum ha. Sargı varsa ben kullanayım abi sargı. Bin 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 kit mi basıyon lan? Lan daha canını salmadı <laughs> Abi Vallahi girersem... adam oldun ya? Ben bu alana e, girerim abi. Bu az olsa daha net konuşabilirdim de. 12 saniye tamam, bir biz, şey de. Abi. biz de tamam. Eee basacağız basacağız. bir ekiple karşılaşmamız gerekiyor bu arada. Abi var ya uzun süreli bir fight'a giremeyiz kesinlikle. Araç fight'ına da giremeyiz bu alanda. Bir şey aramayacak. hadi yedi, şurada. Abi. Ne tarafa Tepemizde de. Kalp. Bırak. geri koşuyor. O da bayıldı. Yunus, Ağaç <laughs> direkt loot yap, loot yap Yunus. Ne kadar aa, kit varsa, çök. Aa, Yunus sana açık, sana açık. Alayım sana, alayım, açık alayım. sana açık olacak birazdan. Yap işte, ha tamam, Çök, çök, çök. Memo. Biliyorum, biliyorum. Ufuk, biliyorum, biliyorum. Ufuk, Ufuk aracı getirsen Ufuk. Ufuk aracı getirmen lazım aa, Memo ile birlikte ama. Aman Allahım. Acil, Memo ile tamam, birlikte gel. Karda. Tamam Ufuk sen Bilmiyorum. gel araçla. Araçla gel o zaman. Memo düşersen oyunun sonu çok zor ha. Yok yok, gelmen lazım buraya. Bu çocukları tanıyorum, bunlar biz evet. oynamıştı geçen gün. Bir tane baygınları var alamıyorlar. Gelsenize çabuk. Tamam. Yunus ne yaptın? Okey misin? Bunu sattım tamam bana doldu. Aldım. Bunu aldım da daha var. Var abi arkandakini aldın mı sen? Tamam kit var okey. Aldım ben. Kit ben okey. Ben atarım ben. Sana. Ben atarım. Tamam. tamam. tamam, tamam. Memo'ya gidelim de. Memo. Ee, bir tane konum göster bize. Onların açığı olan bir yer. Burası burası. Bizim gidebileceğimiz. Arkanız var, arkanız var. Soldan oynayın, soldan oynayın. Sol mu? Sol bakıyor sol. <laughs> <Rahat ver abi. gülüyor> Gittik Bittik. Benim yanıma gelseydiniz keşke kanka. Ben açıktan <laughs> görüyordum zaten. Oraya gitmeseydiniz ya. Ya sen görürsün diye kanki ya. Sen sağdan onları Sağdan geldi işte, sağdan geldi e e ya. İşte yürü lob geldi. Önümde. Ah, Ersin yürü kardeş. kardeşim. Araplara karşı oynuyoruz lan orada. Bayağı da hasar verdim. Senin arkan mı geldi Memo? Sağ sağın. Direkt seni Sağ. mi gördü? Bayıttı Çukur'dan mı seni? Çukur'dan yatıyor. Çukur'da yatıyormuş zaten. Beni bekliyormuş. Hadi be. be baba. Benim olayım da neydi biliyor musun? Sen biraz alttasın ya. Direkt bizi görmeleri için biraz daha öne çıkacaklar. Sen de vuracaksın. Arkası gelmişti yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Onun benim şey. olduğum yer çok kavurdu biliyor musun? Benim olduğum yere gelseniz direkt. Yo, arkan çok gelmese olduğum... üsttekilerin hepsini sen alıyorsun. Bize çıkarken biliyor musun? Bombalarımız Aynen. da var. Yani diğer ekip gelmesi taktik güzeldi aslında. Sağlık olsun iki ekip arasındasın. Geçen gün de herkesi bırakıp bize oynadı bunlar. Ben biliyorum. isimlerini tanıdım zaten. O alana sokmamak için uğraştılar bizi. O alanda Biz sayı da işimiz... o sayı da iyiymiş ha. O alanda o sayı güzel sayıydı. Zar zor var ya. Oraya kadar zar zor girdik. E, loot da yaptık bu arada. Ha. Bir şeyler de almıştık yani. Aynen abi. O arka bizim bütün düzeni bozdu abi. Ufuk var ya sola açılmana gerek yok da. Yunus Abi, sen düştün bir bu arada. dedi ki. öyle bir dedi ki. Yok ben evet. gördüm oradan Ar sol arkadan. açılamazdı ya. Hmm. Sol açılamazdı oradan. Çünkü iki kişi sol tutuyordu. Tepe hemen üstünde iki kişi vardı. Ha, beni vuran var ya beni bayıltan. He. Sizi sizi vuracaktı direkt. Yani benden sonra size dönecekti. O kamp tamamıyla kamp açıktınız. O yüzden dedim solları hep beraber diye. Sağlık olsun, 3 arasında yani şey, yapabilecek bir şey yok. Oo adamların yeri çok iyiymiş. Kanka, onlar ama direkt sana gözükürlerdi de senin arkandan diğer ekip gelmese, sen bunları hmm. çok rahat alıyorsun. Çok rahat. Hepsini vurabilirdin. Ben öyle bir olduktan sonra. Sen bilmiyorum. bize bayağı da zaman kazandıracaktın. Bunlar çıkamayacaktı, biz bombalayacaktık, çıkacaktık hemen sağdan. Çok easy olabilirdi yani, diğer ekip gelmese.